Hayvanlar Alemi Checkpoint'teyiz arkadaşlar. Omurgasız ve omurgalılar dedik. Omurgasızları sünger, sölenter, solucan, yumuşakça, eklem bacaklı ve derisi dikenli olarak ayırdık. Bunlar basitten karmaşığa ayrım, unutmayın. Balıklar, amfibiler, sürüngenler, kuşlar, memeliler yine aynı şekilde. Sonrasında memeliler gagalı, keseli, plasentalı olarak ayrıldı. Mesela plasentalıların içerisinde insan, değil mi? En gelişmiş canlı olarak kabul ediliyor. Omurgasızlarda süngerler en basit hayvanlardı. Öyle dokulaşma, organlaşma söz konusu değildi ve sabitti. Demek ki bütün hayvanlar yer değiştirme hareketi yapamıyor. Bakın buradan bu sonucu çıkartmanız lazımdı. Sölenterlere baktığımız zaman hidra, mercan, deniz anası üyelerini görüyorduk. Biyolüminesans denilen bir kelime duydunuz bugün. Hidra tomurcuklanarak çoğalıyordu ama deniz anaları gamet oluşturuyordu arkadaşlar. Bunlarda belirgin bir solunum ya da üriner sistem yoktu. Deriden difüzyonla gaz değişimi ve amonyak atılması sağlanıyordu. Solucanlarda ilk defa doku organ farklılaşması görülüyor dedik. Yassı solucan yuvarlak, halkalı solucan şeklinde ayrılabiliyordu. İlk merkez sinir sistemi yassı solucanlarda görülüyor. Rejenerasyonla üreme kabiliyeti söz konusu ve İlk defa ağız, anüs yuvarlak solucanlarda karşımıza çıkıyor. Yine kapalı kan dolaşımı ilk defa burada var. Atar, kılcal, toplar damarda kan dolaşıyor. Hermafrodit olmalarına rağmen kendilerini döllemeyi sevmiyorlar, istemiyorlar. Döllemeyi engelleyici adaptasyonlar geliştiriyorlar. Neden? Çeşitliliği arttırabilmek için. Yumuşakçalara baktığınız zaman midye, ahtapot, salyangoz, mürekkep balığı örneğini vermiştik. Gerçek vücut boşluğu görülüyordu bunlarda. Eklem bacaklarda böceklerin üzerinde durmuştuk. Vücut bölümleri baş, göğüs ve karından oluşur demiştik. Bir çift anten, iki çift kanat, üç çift bacak bulunur şeklinde bir cümlemiz vardı. Eşeyli üremeleri iç döllenme dış gelişme şeklinde oluyordu. Larva döneminde metamorfoz yani başkalaşım geçiriyorlardı. Ergin dönemde de vücut örtüsünü değiştiriyordu. Ürik asit atıyor. Çizgili kaslar ve trake solunumu sayesinde hızlı hareket ediyorlardı. Tabii çizgili kaslar burada ön planda. Trake solunumu da gaz değişimi çok hızlı. Azotlu boşaltım artıkları ürik asitti. Çizgili kas ve trake solunumu sayesinde hızlı hareket ediyordu. Bunlarda hemoglobin yoktu. Derisi dikenler, rejenerasyon kabiliyeti yüksek, tamamı suda yaşıyordu. Tüp ayak sistemleri vardı. Bunlar hem solunuma hem de beslenmeye yardımcıydı. Aynı zamanda hareket etmelerini sağlıyordu. Kordalılardan bahsettik. Alt başlığı omurgalılar, sırtta sinir şeridi, notokord denilen boşluk vardı bunlarda. Kaslı kuyruk, kapalı kan dolaşımı, böbrek vardı. Al yuvarların içerisinde hemoglobin bulunuyordu. Kıkırdak, kemik, iskelet bunlara aitti arkadaşlar. Balık, amfibi, sürüngen, kuş, memeli şeklinde gitmiştik. Balıklar kalpleri iki odacıklı ve bunun içerisinde karbondioksitçe zengin kan var. Bu kan solungaçlara yönlendiriliyor. Orada oksijen bakımından zenginleştirilip vücuda gönderiliyor. Küçük kan dolaşımı yok. Küçük kan dolaşımı ile kapalı kan dolaşımını karıştırmayın. Kapalı kan dolaşımı bir kapalı sistem içinde akan kan demek. Yani atar, kılcal toplar. Küçük kan dolaşımını da şöyle düşünün. Kalp, akciğer, kalp şeklinde.
Ektoterm kimler? Balık, amfibi, sürüngen. Endotermler kim? Kuş ve memeli. Yani vücut sıcaklığı çevre sıcaklığıyla değişen, değişmeyen şeklinde gruplandırdım az önce. İskeletlerine baktığımız zaman bazılarında kıkırdak, bazılarında kemik görüyoruz. Tabii ki kemik biraz daha evrimsel olarak gelişmiş bir yapı. Balina köpek balığının balık olduğuna, deniz atının da kemikli balık olduğuna dikkat edin lütfen. Amfibilere baktım. Kurbağa, Meksika semenderi vesaire bunlara örnekti. Yaşamları boyunca üç farklı tipte solunum yapıyor. Larva döneminde solungaç, ergin dönemde akciğer ve deri solunumu yapar. Soruya şöyle girer arkadaşlar. Yaşamı boyunca üç tip solunum yapan canlı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur gibi. Boşaltım artıkları üre, kalpleri üç adacıklı. Timsah, yılan, kaplumbağa derileri pullarla kaplı, deri solunumu bu yüzden mümkün değil arkadaşlar. Solunum organı akciğer. Kalpleri yarım perdeli, timsahlarda dört odalı, vücutlarında karışık kan dolaşıyor ve artık kara hayatına uyum sağladığı için ürik asit atıyordu ve iç döllenme yapıyordu. Bakın kara hayatına uyumun en önemli göstergelerinden iki tanesini söylemiş olduk. Kuşlara baktım. Ağız gaga şeklini almış tanımlanmış kuşlarda diş yok. Akciğerlerinde hava keseleri bulunur. Hava keseleri aynı zamanda uçmayı kolaylaştıran adaptasyondur. Ürik asit atarlar. Kalpleri dört odalıdır. Vücut sıcaklıkları çevre sıcaklığından etkilenmez. Endotermdirler. Vücutları tüylerle kaplıdır. Tüy dediğimizde kuş, kıl dediğimizde aklımıza memeli gelecek. Memeli, gagalı, keseli, plasentalı. Hepsi yavrusunu sütle besler. Yavru bakımı gelişmiştir. Vücutları kıllarla kaplıdır. En kötü ihtimal kıl kökü vardır. Buna dikkat edeceksiniz. Dört odacıklı kalplerinde kan karışmaz. Endotermdir dedik. Ter bezi, yağ bezi, süt bezi, alveol, kıl, diyafram kası memelilerin karakteristik özelliklerindendir. İdrarda bulunan temel azotlu artık üredir. Tabii ki amonyak, ürik asit bizim de idrarımızda var ama ana materyal kimmiş? Üre hocam. Platypus, ornitorenk, kanguru, koala, keseli fare bunların örnekleri olacak. Evet, soru çözelim. Yukarıdakilerden kaç tanesi memelilerin karakteristik özellikleri arasındadır? Alveol, çekirdeksiz al yuvar, süt üreten bezler, kıl kökleri, diyafram kası tamamı hocam. Balıklarla ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Kıkırdaklı türler bulundurur. Vücutları kopabilen pullarla örtülü. Genellikle dış döllenme, dış gelişme görülür. Azotlu boşaltım artı amonyaktır. Amonyak bol suya ihtiyaç duyar ama adam zaten suyun içinde hocam. Kalplerinde kirli kan bulunur. Yani karbondioksitçe zengin kan, bu da solungaçlara temizlenmek üzere gönderilir. Omurgalı hayvanların beş farklı sınıfında bulunan canlılar belirli bir özelliğe göre sınıflandırılmış. Hayvan türleriyle ilgili ifadelerinden hangileri söylenemez? K B L canlılarında iç döllenme, iç gelişme görülür. Sabit vücut sıcaklığı. Kim bunlar hocam? Kuş, memeli. İç döllenme, dış gelişme görülür kuşlarda. Memelilerde iç döllenme, iç gelişme, iç döllenme, dış gelişme görülebilir.
Burayı geçtim. P, R ve T canlıları ektotermdir. Doğru. Yani çevre sıcaklığından etkilenir vücut sıcaklığı. K V L canlılarında akciğer solunumu görülür. Evet, kuşlarda, memelilerde akciğer var. T, P ve R canlılarının azotlu boşaltım atığı ürik asittir. Şimdi T, P, R canlılarına baktığınızda eğer burada kuş ve memeli varsa burada balık, amfibi, sürüngen var. Doğru mu? Burada sadece sürüngenlerin ürik asit attığını biliyorum. Balıklar amonyak atıyor. Amfibiler üre atıyor. Öyleyse bu ifadede yanlış bir ifade arkadaşlar. Cevabımız söylenemezi sormuş. bir ve dört olacak. Canlılarda vücut örtüsü olarak pul, tüy ve kıl gibi yapılar bulunur. Buna göre hangisi doğru eşleştirme? Bakın kıl memelide, tüy kuşta. Pullarla, pulların arkadaşlar ismi pul olabilir ama anatomik yapısı çok önemli. Hani şimdi sürüngenlerdeki pulla balıklardaki pul birebir aynıdır diyemeyiz. Ama buradan seçenek eleyeceğiz. Fare memeli, kedi memeli, tavşan memeli, serçe kuş, güvercin kuş. Sincaba bakıyorum. Sincap memeli, yarasa memeli, kedi memeli, ayı memeli, serçe kuş. Zaten şunları elemiştik. Şimdi bu tarafa bakalım. Yunus bir kere memeli. Deniz atı, balık, alabalık, balık. Hocam üçünü sağlayan C seçeneği olacak. Hayvanlar alemine ait bazı canlılar gösterilmiş. Hangisi yanlıştır? Halkalı solucan, yassı solucan, yuvarlak solucan. Bir numaralı canlının hermafrodit türleri bulunur ama kendini dölleyemez. İki numaralı canlının rejenerasyon yeteneği gelişmiştir. Kestim, her bir parçadan yassı solucan oluşabilir. üç numaralı canlı parazit olarak yaşar. Ellerini yıkamadan yemek yersen vücuduna alırsın bunu. Kapalı dolaşım ilk defa bir numaralı canlıda görülür. Atar kılcal toplar mantığı. iki numaralı canlıda kitapsı akciğer bulunur. Kitapsı akciğer bir nevi trake solunumu arkadaşlar. Eklem bacaklarda görülür. Notunu alabilirsin. Omurgalı hayvanlar grubuna ait iki canlı örneği verilmiş. Bakın burada balina memeli, burada ise kemikli bir balık var. Hangisi yanlış? E canlısının akciğerlerinde alveol bulunur. K canlısı dış döllenme, dış gelişme yapar. İki canlıda da deri solunumu görülür demiş. Hayır, burada akciğer solunumu, burada solungaç solunumu görülür. E canlısı memeli, K canlısı balıktır. E'nin embriyonik gelişimi sırasında plasenta oluşur. Cevabımız C seçeneği. Bilim insanları canlıları sınıflandırırken dallanmış ağaç modelini kullanırlar. Bu ağaca filogenetik ağaç adı verilir. Bu ağaçtaki dallanma noktaları canlıların farklı özelliklerinden kaynaklanır. Buna göre B yerine hangisi yazılamaz? Bakın şöyle baktığınızda A özelliği aslında hepsini kapsayacak. B özelliği şu ikisini kapsayacak. Bunu düşüneceksiniz. B özelliğinin bu ikisini kapsadığını ama bunu kapsamadığını düşünelim. Ne yazılamaz? Şöyle temizleyelim. B yerine ne yazılamaz? Şu ikisinde olacak, bunda olmayacak. Yavru bakımı yazılır. Dört odacıklı kalp yazılır. Sabit vücut sıcaklığı yazılır. Karada hareketi sağlayan uzuvlar yazılır ama hepsinde özel vücut örtüsü var. Onu buraya yazmam lazımdı. Bu yazılmaz.
Bazı hayvan türlerinin ergin bireylerinde bulunan özellikler artı, bulunmayan eksiyle işaretlenmiş. Hangisi yanlıştır? Şimdi şuraya bakıyorum. Bakın burada kıl var. Bir numaralı tür memeli olacak o zaman, sütle besler yavrusunu. iki numaralı tür kemikli balıklar grubuna ait olabilir. ikiye bakıyorum, solungaç solunumu var. Değişken vücut sıcaklığı var. Neden olmasın? üç numaralı türün bireylerinin bazı kemiklerinin içi boştur. üç numaralı bireye bakıyorum. Tüy. Tüyden hemen kuşu buluyorum. Bakın kelimelerden soruyu çözebiliyorum. dört numaralı tür amfibi olabilir. Amfibi bakalım. Tüyü yok, kılı yok. Ama solungaç solunumu yapmıyor. Değişken vücut sıcaklığı var. dört odacıklı kalbi var. dört odacıklı kalp bozdu. Çünkü amfibilerde üç odacıklı kalp var. Peki bu ne olabilir? Mesela timsah olabilir mi? Olabilir hocam. Tamamı ama sırtında sinir şeridi bulunduracak. Çünkü bunlar omurgalı. Cevabımız D seçeneği olur. Omurgasızlar aşağıda verilen özelliklerden hangisiyle omurgalılardan kesin olarak ayrılır? Bilateral simetri omurgalılarda da var. İç döllenme omurgalılarda da var. Vücudu destekleyen yapılar, iskelet kas sistemi. Sinir şeridini karın bölgesinde bulunduruyorsa evet, çünkü omurgalılarda sırtta bulunur. Kılcal damar her iki tarafta da olabilir. Kuş ve memelilere ait bazı özellikler gösterilmiş. Hangisi yanlıştır? Tüy telek yapısı, evet kuş. Endoterm olma eski ifadeyle sıcakkanlı. Bakın arkadaşlar, ektoterm soğukkanlı, endoterm sıcakkanlı, ama bu sıcakkanlı soğukkanlı ifadesi bilimsel değil. Ektoterm ve endoterme odaklanacaksınız. Çekirdeksiz olgun al yuvarlara sahip olma memeli. Akciğerde hava kesesi bulundurma kuşlar olacak çünkü bu tarafta alveol var. Diş bulundurmama demiş. Evet, kuşlarda, tanımlanmış kuşlarda diş yoktur arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? D seçeneği. Yukarıdaki özelliklerin doğru eşleştirildiği grup hangisidir? İç döllenme yapma demiş. Hocam kurbağalar dış döllenme, böcekler ve memeliler iç döllenme. Kurbağalardan A'yı şöyle siliyorum. Başkalaşım geçirme demiş. Başkalaşımı böcekler de kurbağalar da geçirir. B onlarda olacak, memelilerde olmayacak. Sırtta sinir şeridi bulunma, korda omurgalı mantığı. Ama hocam böcekler omurgasız, öyleyse C her iki tarafta kurbağa ve memelide olacak. Üre atma demiş. Üreyi kurbağalar atar, memeliler atar ama böcekler ürik asit atar. Zaten şıklardan görmüştük. Cevabımız B seçeneği olacak. Doğru yanlışlara bakalım. Omurgasızlarda kemik ya da kıkırdak yapılı iç iskelet bulunmaz. Omurgaların sinir şeritleri karın değil sırt bölgesinde bulunur. Omurgasızların tamamında açık kan dolaşımı görülür. Hayır hocam. Bazı yumuşakçalarda ve bazı solucanlarda kapalı kan dolaşımı görülür. İlk defa solucanlarda karşımıza çıkıyor ama mesela ahtapotta da kapalı kan dolaşımı var, yazabilirsiniz. Süngerler en basit yapıya sahip hayvanlardır. Hayvanlar aleminde sinir hücrelerine ilk kez sölenterlerde rastlanır. Bunlardan bazıları ayrıca biyolüminesans özelliğine sahiptir. Işık saçıyorlardı.
Ahtapot, mürekkep balığı, salyangoz, midye yumuşakçadır. Eklem bacaklı canlılarda boşaltım artı ürik asittir. Doğru bir ifade. Eklem bacaklarda genellikle ayrı eşeyli canlılar gözlenir. Trake solunumu eklem bacakların karakteristik özelliğidir. Ancak solungaç solunumu yapan türleri de bulunur. Bir de bu tarafta ne vardı? Kitapsı akciğer ifadesi vardı. Böceklerin dolaşım sıvısında solunum gazlarının taşınmasını sağlayan pigment bulunmaz. Çünkü direkt trake solunumuyla borularla arkadaşlar hücrelere doğrudan gazlar gönderilir. Balık, amfibi, sürüngenler ektotermdir. Eski kelime soğukkanlı ama bunu hala göreceksiniz arkadaşlar. Bazı kaynaklarda ya da testlerde yavaş bir geçiş olacaktır, emin olun. Amfibilerde başkalaşım görülür. Eklem bacaklarda da karşımıza çıkıyordu. Tüy kuşların kıl ise memelilerin vücut örtüsünde bulunur. Çoğu balıkta suda batmadan kalmayı sağlayan hava kesesi bulunurken köpek balıklarında bulunmazdı. O yüzden sürekli yüzüyorlardı. Balina köpek balıkları memeli değil balıktır. Karın ve göğüs boşluğunu iki parçaya ayıran diyafram kası memelilere özgüdür. Tüm omurgalarda boşaltım organı böbrektir. Tabi bunlar farklılık gösterir ama adı böbrek. Kuş ve sürüngenlerin boşaltım atıkları ürik asit, memelilerin üredir. Kemiklerin içinin boş olması ve akciğerlerinde hava keseleri bulunması kuşların uçması için önemli adaptasyondur. Yıldız. Karasal omurgalarda amniyotik yumurta oluşumu gözlenir. Bu ne demek? Amniyon zarı ifadesini ta üreme gelişme sisteminde insanda size öğreteceğim. Amniyon zarı amniyon sıvısı üretir. Neden? Çünkü biz kara canlısıyız. Karada canlı kurumasın diye böyle bir adaptasyon var. Ama balık ve amfibiler zaten suda döllendiği için onlarda amniyotik bir yapıya, amniyotik yumurtaya gerek yoktur arkadaşlar. Okul kitabımızın örnek soruları içerisinde vardı. Benim soru çözümlerim içerisinde de var arkadaşlar. Yine özel soru çözümleri yapacağım zaman sizlere shorts videolarında bu soruyu tekrar gündeme getireceğim, merak etmeyin. Kara canlılarında embriyonun örtülerinden bir tanesi amniyon zarıdır. Amniyotik yumurta ifadesi oradan gelir ama suda döllenen zaten suyun içerisinde olduğu için böyle bir yapıya ihtiyacı yoktur. Çok yoğun iki konu. Hayvanlar alemin içerisindeki kordalılar ve kordasızlar. Ama dediğim gibi önceliğimiz genel kültür tadında olacak. Ondan sonra spesifik olarak ÖSYM'nin ve M E B kitabının önemsediği yerlere bakacağız. Zaten çoğunun yanında yıldız ya da ünlem var arkadaşlar. Lütfen hızlı tekrarlar yapın. Ders sonunda hemen kendi aldığınız notları hızlıca okuyun, sorunuzu çözün ve konuyu tokatlayın. Evet, umarım anlaşılmıştır. Hepinize kolay gelsin.